Herkese selamlar. Evet, yeniden antrenmandayız, yürüyüşümüzde yapıyoruz. Isınmaya başlıyoruz. Ve tabii sohbetimiz, sohbetimize start veriyoruz. Şimdi arkadaşlar, bugün size bahsedeceğim şey biraz biraz daha yüksek pilotaj teknikleri olacak. Onun için hazırlıklı olun. Yani kemerlerinizi bağlayın. Şimdi hemen konuya giriyorum. Ee, geçenlerde Ronaldo'dan bahsediyorduk değil mi? Dünyanın en büyük futbolcularından bir tanesi. Hadi en büyük futbolcusu demeyelim. Çünkü tartışmalar çıkıyor. Ondan sonra e, Ronaldo'dan bahsediyorduk. Ronaldo'nun o güçlü bacaklarından, o güçlü vücudundan ve bu vücudu, bu bacakları non-stop yıl boyunca, yani ligler boyunca tutturabildiğini, her tür olanaklarda farklı olduğunu hep anlatmıştık. Yani söz konusu olmuştu. Ve ben size orada söyledim ki Ronaldo, hatırlayacaksınız bir önceki şeylerde, videolarda, Ronaldo inanılmaz antrenman bilgisi ve <clears throat> yani her tür teknolojiyi kullandığını ve dünyada örnek futbolcularından biri olduğunu, ama sadece o olmadığını, dünyada bazı futbolcular ona yakın e, her tür e, olanakları, her tür e, imkanları kullanıyorlar. Bunlardan bahsetmiştim size. Şimdi size hem de Türkiye Süper Ligi'nde bir örnekle, Türkiye Süper Ligi'nde bir örnekle e, bir örnek vereceğim size. Evet, bu örneğin adı Anastasios Bakasetas. Evet, Alanyaspor'un transfer ettiği, Yunanistan'ın A E K takımından aldığı e, o inanılmaz güzel, iyi futbolcuyu dan bahsedeceğim size. Şimdi Bakasetas'a bakıyorum. Bakasetas'a bakıyorum. Ee, sezonun başından beri yaklaşık yirmi maçtan fazla oynamış. Yani Alanyaspor'a on dokuz maç gibi oynamış. Ondan sonra Yunan milli takımına altı maç oynamış arkadaşlar. Dikkat edin. Yunan milli takımın da ayrılmaz parçası. Yunan milli takım deyip geçmeyin. Hatırlatacağım size. Şu anda krizdeler ama Yunan milli takımı denilince aklınıza Avrupa şampiyonluklarını gelmeleri lazım. Ve o inanılmaz spor kültürü gelmesi lazım her, her şeyden önce.
Politikayla sporu karıştırmayalım. Evet arkadaşlar. Şimdi Bakasetas bu tra- Trabzon'a transfer olunca ben size bunları ne söylemiştim? E, Trabzon ya yani neredeyse yanlış yaptığını söylemiştim size. Trabzon yanlış yaptı, beklemiyorum. Yani Bakasetas'ı oynamış, ara yok, hazırlanamayacak, formda olmayacak. Dolayısıyla Trabzon'a gereken verimi vermeyecek diye söylemiştim size. Yani hatırlarsınız bir önceki videolarda. İyi ama e, fiilen ne oldu? Bir baktık e, ilk maçta sadece kırk beş dakika oynadı. Ondan sonra iki, son iki maçta da toplam üç maç oynadı. Son iki maçta da full oynadı ve birer golle, asistlerle, inanılmaz paslarınla, yani kısacası takımını sırtladı, puanları Trabzon'a götürdü. Olay bu. Yani uzun lafın kısası Bakasetas formdan düşmedi. Tam tersi form durumunu e, korudu ve e, bu, bu meyanda, bu, bunun sayesinde inanılmaz e, şeyler yapıyor Trabzon takımı için. Yani Trabzon kârda olduğunu açıkça gösteriyor. Çünkü Bakasetas biliyorsunuz e, diğer büyük takımların da e, transfer gözdesiydi. Zaten Erol Bulut e, bu çocuğu zaten ilk, ilk, ilk listede o vardı ama nedense başkası tercih, başkası tercih edildi. O başkası da fena çıkmadı canım, yanlış anlamayın ama bir Bakasetas değil gördüğüm kadarıyla. Şimdi Bakasetas'tan bahsedince Mora Yarımadası'nda doğduğunu, yani şu Atina'nın yakınında Kalamata yolunda e, doğduğunu görüyorum ve e, A Y K'nın futbolcusu olduğunu görüyorum. Şimdi bunları size ne anlatıyorum diyeceksiniz. E, yani e, anlamaya çalışıyorum. Sizinle jimnastik yapıyorum. Bu adam nasıl, e, neler kullanıyor, nasıl formunda kalabiliyor? Bunları çözmeye çalışıyorum ve neredeyse çözdüm. Şimdi bir kere Bakasetas bunları veya Bakasetas demeyelim, herhangi bir futbolcu, tabii e, <clears throat> biyolojik e, yani Performans potansiyeli yüksek olan futbolculardan bahsediyorum. Bunları başarması için bir kere e, bu sporcu her maç oynuyor. Yani her hafta, hatta birçok hafta ikişer maç oynayabiliyor. Yani bir Alanya oynuyor, bir milli takım oynuyor, bir kupa maçı oynuyor filan filan. Non-stop oynamış adam. Ve buna rağmen bu yüklemelere e, maruz kalmasına rağmen bu formunu koruyabilmiş ve hala verim veriyor. Yani inek hala süt verebiliyor arkadaşlar. Bunu nasıl getirdiğine bir bakalım. Şimdi birincisi, bunu yapman için her maçtan sonra kaybettiğin o mineralleri, o iyonları yeniden çok çabuk bir quickly yani denilen, çok çabuk bir şekilde ee, geri alman lazım. Bir kere bu. İkincisi, merkezi sistemin sinir hücrelerini, sinir e, <clears throat> hücrelerini yenilemen lazım. Hızla yenilemen lazım. Yenileri gelmesi lazım. Bu ikincisi. Üçüncüsü, e, <clears throat> manuel olarak veya ne diyeyim ona, manuel demeyelim de, yani <clears throat> toparlanma usulü olarak, masaj olarak ve diğer toparlanma e, <clears throat> unsurlu, mekanik buldum kelimesini, <laughs> mekanik olarak e, çok iyi toparlanman lazım. Vakit ayırman lazım. Aynı Ronaldo gibi. Ondan sonra bunun dışında e, <clears throat> bunları niye yapman lazım? Çabuk toparlanmaya ne getirir? Ee, daha fazla antrenman yapman lazım. Yani normal takım antrenmanını yaptın, takım antrenmanını yani maçlar arasında. Sonra gittin salonda daha bir saat, daha iki saat çalıştın. Yani bunu yapman lazım. Bunu yap, ya, <clears throat> bunu yapman için de toparlanman lazım. Güç, enerjin olması lazım. Yani pilini, bataryanı şarjda tutman lazım. Ve o şarj çok çabuk şarj olması lazım. Ondan sonra bunu niye yapman lazım? Fiziksel niteliklerini e, maçtan maça dağılan, e, hırpalanan, azalan fiziksel niteliklerini canlı tutman lazım. Canlı tutman lazım. Yüksek seviyesi, seviyesini yüksek tutman lazım daha doğrusu. Bunu yapman lazım. Onun için bu hareketler. İşte bütün bunları Bakasetas becermiş. Böyle veya şöyle becermiş. Ve işin ilginç yanı, Erol Bulut bu futbolcuyla bir sezon geçirdi ve yüzde yüz eminim, yüzde yüz eminim Erol Bulut bu sistemi ve bu güzel çalışmayı, bu inanılmaz tedbirleri ezbere biliyor.
Biliyor. Eminim. Ama şimdi diyeceksiniz ki ama Fenerbahçe'de niye başarısız, yeterince başarılı olamıyor? Yani e, şimdi başarı çok şey göreceli bir kavram arkadaşlar. E, başarı bir bakıyorsunuz aynı puana sahip. Yani zirvede, yani aynı puana sahip. Tamam, doğru, razı, razıyım. E, futbolcuları çok daha üstün, çok daha iyi, yani puan, puan farkı olması lazımdı. Çok daha iyi futbol oynaması lazımdı. Hep, hepsine, e, hepsine razıyım, hepsine e, katılıyorum. Ama bir şey unutuyorsunuz. Erol Bulut güçlü gelmedi. İstediği bütün e, Alanya'dan bütün ekibini getiremedi. İstediği bütün futbolcuları liste, hele liste başı Bakasetas'ı getiremedi. Ama sistemi var elinde. Sistemi, ben fiziksel sisteminden bahsediyorum. Sakın yanlış anlamayın. Ben gidip de futbol üç beş iki şu bu filan onu bu, buraya girmiyorum. Yani işte şuna göre maç futbol oynaması lazım, oynatması lazım. Buralara girmiyorum. Bu benim konum değil. Ben sadece fiziksel olarak Erol Bulut'a güvenmemiz lazım. Yani biraz zaman tanımamız lazım. Yani bir, çünkü adam tesadüfen Alanya'da bunları yapmadı. Ve genç bir antrenör, e, tabii tecrübesi eksik. Tabii ki bir Fatih Terim'in tecrübesi yok. Tabii ki bir derbi maçı kaybedebilir. Ama adamın elinde özellikle kondisyoner Pantelinios'la süper bir sistemleri var ve bu sistem onları çok uzaklara götürecek. Yeter ki takım otursun. Takım otursun. Evet, yani bazen büyük bir şey, yani bazen büyük bir şey kazanman için bir yılını en azından fedake, feda etmen lazım. Yani ille de yani şampiyon olmasın demiyorum. Şampiyon gene olabilir. Ama Erol Bulut'ta potansiyel var. Tamam biliyorum yani işte bunu ne oynatmadı şunu şey yahu siz içinde değilsiniz olayın. Adam her gün o futbolcuları. Thiam'ı oynatmıyorsa bir bildiği var. Örnek veriyorum size. Sizin bilmediğiniz bir şey. Her şey olabilir. Aklınıza ne geliyorsa. Ama hiçbir antrenör ona fayda getirecek futbolcuyu oynatmamazlık yapmaz. Yapmaz. Yani olay bu. Uzun lafın kısası Bakasetas sistemi ve Erol Bulut'a güvenmeliyiz. Hadi bana eyvallah.
Evet, kısacası bu Ronaldo, pardon Bakasetas sistemine e, güvenmeliyiz ve <clears throat> e, iyice incelemeliyiz. Yani bu sistemin ipuçlarını size veriyorum. Bu sistem kesinlikle ve kesinlikle maçtan sonra başlar. Her maçtan sonra başlar ve maçta kullanılmayan niteliklerini çalıştırır herkes dinlenirken. Ondan sonra maçta kaybedilen, yani e, yüklemeye maruz kalan nitelikler toparlanması, çabuk toparlanması kendine gelince yine onları çalıştırılır. Kısacası sistem budur. Ama daha teferruatlı girmem için farklı <laughs> platformlarda olmamız lazım. Hepinize e, <clears throat> son cümlemi söylüyorum. Erol Bulut'a güven. Erol Bulut bu işi başaracaktır.